Autopedya kanalından herkese merhaba. Bugün bir Fransız makam otomobiliyle birlikteyiz. D S dokuz E-TENSE iki yüz elli. D S markası hepinizin bildiği gibi Citroen'in premium geleneğiyle birlikte gelişmiş ve daha sonrasında günümüze geldiğinde Citroen'den ayrışmış bir marka ve premium bir marka. Tabii ki çok güzel modellerle insanları kendisinin tasarımlarına hayran bırakıyor. Tabii ki sadece tasarım değil, donanım olarak da çok göz dolduran bir marka oldu D S. Ben daha önce D S yediyi de çekip test etmiştim. Onu da çok beğenmiştim. Benzer özellikler var, artı özellikler var. Tabii ki bu sedan bir otomobil. Ee, Türkiye'de de biliyorsunuz sedan otomobiller çok seviliyor. Bakalım peki diğer aynı seviyedeki premium otomobillerden artıları neler, eksileri neler, ne gibi özellikleri var? Gelin şimdi hep birlikte bunları bir gözlemleyelim. Söylediğim gibi D S geçmişte Citroen D S Palace'la bu premium geleneğini başlattı ve günümüze kadar geldi. D S Palace dediğim otomobili hepiniz bilirsiniz. Zamanın çok ötesinde tasarımı olan ve zamanın çok ötesinde donanımları olan o dönemin en premium otomobillerinden bir tanesiydi. Çok hayran olduğum bir süspansiyon sistemi vardı. Çok hayran olduğum bir, e, direksiyonun tepkilerine ayak uyduran far sistemi, dönen far sistemi vardı ki o dönemde hiçbir otomobilde bunlar yoktu. Sadece Citroen D S Palace'ta vardı. E tabii ki böyle bir gelenekten gelince, günümüze doğru gelince, e, bu kadar güzel bir tasarım ve bu kadar dolu bir donanımla birlikte geliyor D S markası. Tabii ki bu önemli detaylar otomobili böyle uzaktan bile gördüğümüzde hemen gözümüze çarpıyor ve ilgimizi çekiyor. Bu otomobilin zaten ilgi çekmemesi mümkün değil. İlgi çekecek çok fazla detay var otomobilde. Nedir bunlar? Gelin şimdi dışarıdan içeriye doğru incelemeye başlayalım otomobili. D S dokuza ön taraftan baktığımızda tabii ki en göz alıcı, en çarpıcı tasarımı D S L E D Vision farları. Bu farları yaktığınızda akrobatik bir hareket yapıyor ve ondan sonra yanmaya başlıyorlar. Böyle kristal gibi kristalize böyle bir tasarımları var. Gerçekten son derece göz alıcı. Tabii ki farların tasarımı geçmişteki D S Palace'tan geliyor. D S Palace'ta da söylediğim gibi zamanın çok ötesinde bir far tasarımı vardı. Hatta farların dış koruma camlarında o dönemde hiçbir otomobilde olmayan rezistans bile vardı. İşte günümüze geldiğinde de tabii ki D S markasından böyle bir far beklenirdi, yapmış. Elbette farların devamında böyle farlardan, farların kenarlarından aşağıya doğru akarak inen gündüz ledlerini de unutmamak gerekiyor. Böyle Puma'nın böyle gözlerinin yanından aşağı inen o çizgileri anımsatıyor bana. Ön görüntüsü çok agresif otomobilin.
Tabii ki premium bir otomobilde olması gereken olmazsa olmaz krom detaylar var. Ama burada bir fazla krom detay var. Genelde Amerikan otomobillerinde görmeye alıştığımız, yani Avrupa otomobillerde pek fazla yok böyle bir detay. Kaputun ortasından D S markasına doğru inen, D S amblemine doğru inen bir krom çıta var. Tabii ki bu minik detay, bu krom çıta otomobilin premium görüntüsüne biraz daha hava katmış. Şimdi gelelim otomobilin yan tarafına. Bakalım yan tarafında neler varmış. Otomobilin yan tarafına geldiğimde böyle sanki böyle sadeymiş gibi gözüküyor ama çok tok bir görüntüsü var. Yani otomobilin rakiplerine göre tabii ki böyle bir tasarım gerekirdi. Nedir bu otomobilin rakipleri? Tabii ki bizim Türk insanının çok sevdiği, Türk otomobil kullanıcılarının çok sevdiği E serisi Mercedes ve beş serisi B M W. Onların yan tasarımına yakın bir tasarımı var. Yani camlar daha biraz daha basık, otomobilin gövdesi biraz daha yüksek. Elbette premium bir otomobilin yan proporsiyonu böyle olmalıydı. Bunlar da böyle tasarlamışlar. Tabii ki bu kadar heybetli bir gövdeye yakışan bir on dokuz inç jant kullanılmış. Jantların tasarımı hem premium hem böyle sportif, ikisi böyle karışık yapılmış. Güzel jant tasarımını beğendim. Çok böyle karmaşık, göze batan, gözü ısıran bir şey değil. Güzel bir tasarım jantlar. Tabii ki on dokuz inç olmalıydı. on dokuz inç e, bu otomobilin yapısına uygun. Hem de çamurluk ağızlarını çok güzel doldurmuş. Offset olarak da güzel. İçerisinde büyükçe bir fren diski ve yeterli bir fren kaliperi var. Kullandığımda size anlatacağım ama yeri gelmişken söyleyeyim. Otomobilin yumuşak bir fren pedalı var. Ee, böyle sert fren yaptığınızda da yine sizi yumuşak karşılıyor ve e, sizi otomobili sarsmadan böyle durmasını sağlayabiliyor. Söylediğim gibi pedalın hissiyatı yumuşak. Frene bastığınızda tabii ki rejenerasyonla birlikte otomobilin duruşu, duruş hissiyatı, frenleme hissiyatı çok güzel. Tabii ki premium bir otomobile yakışır şekilde gizli kapı kolları tasarlanmış. Bu kapı kolları anahtarla yaklaştığınızda hem otomobili açıyor hem de kapı kolları dışarı çıkıyor. Dolayısıyla hemen kollara ulaşıp kapıları açabiliyorsunuz. Aynı şekilde otomobilden uzaklaştığınızda kapı kolları içeri giriyor ve otomobili otomatik kilitliyor. Yan tarafı oldukça sade bir görüntüsü var dedim ama yine de olması gerektiği kadar, olması gerektiği gibi krom detaylar var. Böyle direkten direğe aşağıdan da bağlanmış şekilde, cam diplerinden bağlanmış şekilde güzel bir krom detay var. Bu da yandan baktığınızda çok son derece cezbedici bir görüntü sağlıyor. Şimdi otomobil hibrit ama plug-in hibrit olduğu için hem bu tarafta kapak var hem öbür tarafta kapak var. Kapakların bir tanesi yakıt dolumu için, bir tanesi plug-in şarj edebilmek için. Bakalım bu premium tasarımın arka tarafında ne gibi özellikler var?
Otomobilin arkasına geldiğimizde yine ilk başta stoplar göze çarpıyor. İçi kristal tasarımlı olan bu stoplar gece yandığında gerçekten çok güzel bir ambiyans ortaya çıkıyor. Ee, sinyaller, kayar sinyaller tabii ki premium özelliklere yakışan şekilde kayar sinyalleri var otomobilin. Otomobilin ayırt edici özelliklerinden bir tanesi de arkada daha önce görmeye pek alışmadığımız arka camların yanlarında iki tane minik böyle ışık detayı var. Onlar da farlarla birlikte yanıyor ve gece çok güzel bir görsellik sağlıyor otomobile. Burada yine göze çarpan önemli bir detay daha var. Kaputun hemen arkasına, camın altına yerleştirilmiş üçüncü bir stop böyle ince çizgi halinde. O da yandığında yine arkada çok güzel bir görüntü oluşuyor. Bu tabi spoiler şeklinde aslında tasarlanmış. Camın altına böyle rüzgar kaydırıcı gibi yerleştirilmiş. O da güzel. Yani sportif bir özellik gibi. Devamında da yine anatomik spoiler şeklinde kaputun bitiş noktaları var. Benim o da çok hoşuma gitti. Aşağıya gelecek olursak yine çok göze batan bir krom D S arması ve aşağıda iki tane işlevsel egzoz. Egzozlar boş değil arkadaşlar. Biz buna önem veriyoruz. Otomobilin arka tasarımı da yine bu çift çıkışlı egzozla tamamlanmış ve güzel bir görüntü sağlanmış. Tamponun altına geldiğimizde de yine işlevsel çift çıkışlı iki tane böyle güzel krom egzoz var. İşlevsel egzoz benim için önemli. Söylediğim gibi daha önceki videolarda da söylüyordum. Ee, orada sadece görüntü olduğunda benim çok hoşuma gitmiyor. İlla orada çıkışlar varsa, krom çıkışlar varsa içinde egzoz da olmalı, e, işlevsel olmalı. Taşıyıcılar ve salıncaklar, salıncak kolları hepsi bu traverse bağlı. Arka tarafta otomobilin hem performansını hem konforunu direkt şekilde etkileyen ve çok güzel performans sağlayan bağımsız bir süspansiyon var. Otomobile hep premium premium araç diyoruz ama otomobile aynı zamanda geniş bir aile otomobili. Dolayısıyla e, geniş kullanıma sahip bir bagajı var. Bagaj hacmi dört yüz seksen litrelerde, beş yüz litreye yakın. Sadece girişi biraz dar. Açalım bir görelim. Evet, giriş eşiği biraz yüksek. Girişi dar dedim ama onu yanlış söyledim. Ee, sadece giriş eşiği biraz yüksek ama dediğim gibi son derece hacimli bir e, yapıya sahip. Hem aile kullanımında hem de e, makam kullanımında bence yeterli. Aşağıya bakalım ne var? Ben isterdim ki böyle büyük bir otomobilde <laughs> stepne de olsun ama stepne maalesef yok. Burada lastik tamir kiti var. Artık onunla idare edeceğiz. Ne kadar idare edeceğiz bilmiyorum. Videonun başında Fransız makam otomobili dedik. E gelin şimdi hep birlikte bu makam otomobilin arka koltuğuna bir oturalım. Bakalım bize nasıl lüks detaylar sağlıyor.
Evet, arka koltuğa oturduk ve makam otomobili hissiyatı hemen aldık. Bir kere koltuklar çok kaliteli, çok ergonomik. Yani oturduğunuzda böyle sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Hatta çok daha rahatlatıcı özellikleri var. Koltuk kalitesi çok iyi dedik. Tabii ki koltuklarda e, premium özelliklere yakışır şekilde ısıtma soğutma var. Ama bu otomobili rakiplerinden ayıracak şekilde bir özellik daha var. Arka koltuklarda ve tabii ki ön koltuklarda masaj özelliği var. Bu masaj özelliğini hemen orta konsoldan kumanda edebiliyorsunuz. Burada üç tane düğme var. üç ayrı masaj seçeneği ve bu seçenekler içinde de üç ayrı, üç farklı modu var. Buradan istediğiniz gibi bu düğmelerden bu özellikleri kumanda edebiliyorsunuz. Önemli bir özellik. Uzun yolculuklarda özellikle sizi rahatlatacak bir özellik. Devam edelim arka tarafın özelliklerine. Sağ koltuğun yanına yerleştirilmiş bu düğmeden koltuğu ileri ve geri rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Yani burada ne kadar rahat etmek istiyorsanız kendinize o kadar bir alan açıyorsunuz ve rahat şekilde çalışabilecek bir alan meydana geliyor. E bu da premium bir özellik. Ayrıca arka tarafta önden tamamen bağımsız çalışan bir klima sistemi var. Her şeyini buradan kumanda ediyorsunuz. Seviyesini, sıcaklığını, soğukluğunu, koltuk ısıtmasını, soğutmasını, her şeyini ön taraftan bağımsız olarak buradan kumanda edebiliyorsunuz. Otomobilde gerçekten çok fazla premium özellik var. Mesela böyle tavana dokunduğunuzda inanılmaz güzel bir his var. Nubuk tavan. Koltuklara dokunu, koltuklara dokunduğunuzda çok güzel bir derisi var. Napa deri. Rengi de güzel, hissiyatı da güzel, kalitesi de güzel. Ama bana göre bir tane eksik var arkada. Koltukların alt tarafına cepler koymuş, kullanıcı cepler koymuş. Buraya çok güzel bir orta konsol kol dayama koymuş. İşlevsel bir kol dayama. Ama koltukların arkasında böyle minik birer çalışma tablası ya da çalışma masası gibi böyle bir açılır kapanır bir tabla ben isterdim. Bu otomobile de çok yakışırdı. Şimdi gelin bir de ön tarafa geçelim. Ön tarafta neler var bir de onlara bakalım. Evet, ön tarafa geldik, direksiyona oturduk. Çok güzel iki tane koltuk karşılıyor bir kere sizi. Koltuğa oturduğunuzda kenar kulvarları ve oturuş kulvarları sizi böyle sarıyor. Ayrıca tabii farklı özellikler de var koltukta. Ona daha sonra geleceğim. Ama güzel bir oturuş pozisyonu var. Çok güzel bir direksiyon hissiyatı var böyle. Direksiyon tuttuğunuzda otomobili, siz otomobile hakimsiniz artık diye böyle bir hissiyat veriyor size. Otomobili böyle hakim şekilde kullanmanızı sağlıyor. Sağlayacak şekilde yapılmış direksiyon. Ayrıca içeride kullanılan hem plastik malzemeler hem krom malzemeler hem de deri kalitesi çok yüksek seviyede, çok kaliteli malzemelerle donatılmış bir otomobil. Benim dikkatimi en çok çeken böyle konsolda ortaya yerleştirilmiş e, çok güzel bir ekran var. Birçok şeyi bu ekrandan rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Ekranın hissiyatı da güzel.
Ee, böyle dokunma hissiyatı çok güzel. Rahatlıkla böyle, e, mod değiştirebilecek özelliği var. Uğraşmıyorsunuz. Ayrıca bir özelliğini daha fark ettim. Çok fazla böyle parmak lekesi göstermiyor. Böyle gözünüze çarpıcı, böyle kötü şekilde gözünüze parmak izi çarpmıyor. Yine dikkat çeken detaylardan bir tanesi otomobilin analog saati. Bu analog saat otomobile bindiğinizde böyle takla atarak açılıyor ve güzel bir görüntü sağlıyor. Ben zaten D S yedide de gördüğümde çok beğenmiştim o saati. E, kare olması ayrıca güzel. Akrebin ve yelkovanın sportif şekilde olması bana daha çok hitap ediyor. Delikli delikli güzel bir sportif akreple yelkovan tasarlamış tasarımcı. Benim çok hoşuma gitti. Dikkatimi çeken bir şey daha var. E, tabii ki premium otomobilde bu olması gerektiği gibi yapılmış. Ama ilk bindiğinizde belki yadırgayabilirsiniz. Kapılarda hiçbir kumanda yok. Bütün kumandalar konsola yerleştirilmiş. Tabii ki yüksek bir konsol. Böyle bütün elinizin altında, elinizle her şeyi kumanda edebileceğiniz bir konsol. Başta yadırgayabiliyorsunuz. Cam açma, kapamayı falan böyle bir camda arayabilirsiniz ama sonrasında her şey elinizin altında, rahatlıkla kumanda edebiliyorsunuz. İlk başta yadırgadığınızı sonradan daha çok sevdiğinizi de görüyorsunuz. Ön koltuklarda da yine arka koltuklardaki gibi hem ısıtma soğutma var hem de masaj var. Ee, ayrıca baldır desteklerini açtığımızda uzun seyahatlerde bize oldukça faydası oluyor. Ee, direksiyon hissiyatı çok güzel dedim ama direksiyonda bir eksik var. Ee, ısıtma ve soğutma kullanılmamış. Böyle bir otomobilde bence o özellik mutlaka eklenmeliydi. Neden yapmamışlar bilemiyorum. Otomobilde beğendiğim bir özellik daha var. Pedal seti çok güzel, çok sportif bir pedal seti. E, tabii ki otomatik bir otomobil ama yine böyle aşağıda krom spor pedalları görmek benim hoşuma gidiyor. Ayak dayama çok güzel, tam yerine konumlandırmış. Uzun yolda böyle sol ayağınızı çok güzel dinlendiriyor. Otomobilin gösterge paneli çok güzel tasarlanmış. Ayrıca çok işlevsel. Ee, hemen unutmadan söyleyeyim. Çok önemli bir özellik var otomobilde. Gece görüşü. Gece otomobili kullanırken bütün kör noktalara hakim bir gece görüş sistemi var. Sizi karanlık noktalarda herhangi bir şey oluşursa, herhangi bir şey önünüze çıkarsa çok çabuk uyarıyor ve önünüze çıkartıyor ve onu kare içine alıyor. Çok güzel bir uyarı sistemi. Ben çok beğendim. Özellikle bilmediğiniz yollarda, karanlık yollarda seyahat ederken son derece işinize yarayacak bir özellik. Ben bu özelliğini çok beğendim otomobilin. Ekranın modları da değişiyor. Bütün her şeyi rahatlıkla direksiyonun arasından, ekrandan çok güzel gözlemleyebiliyorsun. Otomobilde çok güzel bir gece ambiyansı var. Gece inanılmaz güzel oluyor otomobilin içerisi. Böyle keyifle sürüş yapıyorsunuz uzun yolda. Ayrıca Focal Electra çok iyi bir müzik sistemi var. Müzik dolu dolu çalıyor otomobilin içerisinde ve e, keyifle de müzik dinliyorsunuz. Diğer bütün modellerde görmeye alıştığımız burada işte telefon şarjı ve minik bir göz. Yine burada Bardaklık. Kol dayamanın altında yine kullanışlı bir göz. Bunlara çok fazla değinmiyorum. Vites kol tasarımı çok güzel. Artık biliyorsunuz otomobillerde vites kolu diye bir şey kalmadı. Ee, bizim gibi petrol kafalar yine bir burada bir kol arıyor. Ve burada böyle ergonomik, güzel tutuşu olan bir vites kolu yapmışlar. Üzerine de imzayı atmışlar. Bence burası da böyle orta konsolda premium bir otomobile yakışır şekilde tasarlanmış. Lafı daha fazla uzatmadan kullanımına, performansına, konforuna, yakıtına böyle bir bakalım nasıl bir otomobilmiş D S dokuz E-Tense. D S dokuzun direksiyonuna geçtik ve otomobili kullanmaya başladık. Şu an Kartepe'den aşağıya doğru iniyoruz. Etrafımız son derece yeşil, güzel bir yoldayız. Virajlı bir yoldayız. Hem otomobilin süspansiyonuna bakma açısından tabii ki ben, e, uzun bir yol yaptım ve süspansiyonuna çok dikkat ederek kullandım otomobilin. Güzel işleyen bir süspansiyon sistemi var. E, yolun durumuna göre her şeyi, yoldaki bütün, e, girintiyi, çıkıntıyı, her şeyi, tümseyi, çukuru algılıyor ve, e, size ona göre bir sürüş sağlıyor. Ona göre tepki veriyor. Güzel bir süspansiyon sistemi var. Ama tabii otomobilin ön takımı MacPherson olduğu için ve önden çekişli olduğu için tabii ki yine diğer premium model otomobillere göre biraz zayıf kalıyor. Mesela E serisi Mercedes'ten örnek vereyim. Ee, Mercedes E serisinin ön takımı double wishbone, yani çift salıncak sistemi ve araba arkadan çekişli. Dolayısıyla, e, yolda size daha fazla konfor sunabiliyor. E, bu otomobilin bir tek handikapı o. Hem önden çekişli ve MacPherson bir ön takıma sahip. Bu da birazcık sert olmasına sebep oluyor ön takımın. Oradan biraz konfor eksisi olabiliyor otomobilin. Bu arada otomobilin yalıtımı inanılmaz güzel. Tam premium otomobile yakışır şekilde ne uzun yolda ne şehir içinde içeriye ses almıyor. Yani camları kapattığınızda dışarıyla bağlantınız kesiliyor gibi. Lastik sesi de yok, rüzgar sesi de yok. Güzel bir sürüş keyfi var otomobilin. Otomobille uzunca bir yol yaptım. Bu yaptığım yolda beni hiç yormadı ve sanki daha da böyle dinlendiriyormuş hissi verdi. Ee, yakıtı da böyle dokuz litrelerde falan ortalamaya düşürebildim ancak. Böyle yakıtı biraz fazla gibi ama, e, bu tip otomobillerde tabii dokuz on litre son derece normal. E, plug-in olmasaydı belki biraz daha düşebilirdi yakıtı. Bu arada hemen söyleyeyim, otomobili tamamen elektrikli de kullanabiliyorsunuz ama seksen beş kilometre hıza ancak ulaşabiliyorsunuz. O hıza kadar kullanabiliyorsunuz. Sonrasında yine, e, diğer motora geçiyor otomobil.
Yol deneyimimde otomobilin ara hızlanmalarının çok güzel olduğunu tespit ettim. E tabi iki yüz elli beygir ve üç yüz altmış Newton metre tork bir motora sahip olan bu otomobil tabii ki böyle bir ara hızlanmaya sahip olacak. Otobanda seyahat ettiğinizde yüksek hızlara çıktığınızda, yani yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş civarı hızlara çıktığınızda otomobil sanki böyle yola yapışıyor hissi veriyor. Bu da size son derece güvenli sürüş sağlıyor. Ve bu da tabii demin söylediğim süspansiyonla alakalı bir şey. Tabii ki çok kaliteli lastikler de kullanılmış otomobilde. on dokuz inç jantların da burada önemli bir fonksiyonu var. Otomobil kombine bir şekilde hem konfor hem performans yönünden yolda size güzel bir sürüş keyfi sunuyor. D S dokuz tabii virajlarda da çok iyi. Süspansiyon sayesinde böyle çok güzel bir dönüş sağlıyor size. Performans kullanımda, yani spora aldı, alıp virajlı yolda kullandığınızda, şu an ben virajlı bir yolda kullanıyorum ama, e, gayet sakin bir şekilde ilerliyorum. Performans kullanıma yöneldiğinizde böyle yine çok güzel viraj dönüşü sağlıyor size. Böyle yola yapışır gibi hissiyat veriyor. Direksiyon da böyle ağırlaşıyor. Videoda içini anlatırken, e, çok ferah bir içi olduğunu söyledim. Gerçekten otomobilin içerisi böyle salon salamanj, rahat, premium otomobile yakışır şekilde bir iç hacmi var. Oturduğunuzda hiç sıkılmıyorsunuz, daralmıyorsunuz. Tabii ki sunroof'un da bunda etkisi var. Çok büyük bir sunroof değil. Böyle, e, arkaya kadar giden bir sunroof değil. Ama yine de otomobil içerisinde bir huzur, bir ambiyans katıyor sunroof. Bir rahatlık sağlıyor size. E, o da önemli bir detay. Şimdi otomobili makam otomobili olarak düşünürsek, e, arkada konforlu bir sürüş yapmış oluyorsunuz. Sürücü odaklı olarak düşünürsek yine sürücü açısından da hem konforlu hem sportif bir otomobil. Yani istediğinizde otomobil spor otomobile dönüşebiliyor. İstediğinizde de konforlu bir seyahat yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Otomobili spor modda kullandığınızda ortaya bariz bir fark çıkıyor. Böyle otomobil kükremeye başlıyor ve işte o ara hızlanmalarda sizi çok etkiliyor. Böyle sportif sürüşte böyle dolu dolu sürmek istiyorsunuz otomobili. Otomobilin motoru tabii ki çok performanslı bir motor ama motora çok fazla yük binmesin diye iki yüz kırklarda bir sınırlandırma getirmişler. Ben iki yüz kırk yaptım mı? Tabii ki yapmadım. Bunu teknik bilgi olarak veriyorum. Çok yüksek süratleri yolda sevmiyorum. Ama eminim, e, motorda bu hız sınırlandırması olmasa bu performansta bir motor çok daha yüksek süratlere ulaşabilir. Çok, e, güzel çalışan bir şanzımanı var. Bu şanzımanlarda zaten geçiş sıkıntısı, herhangi bir sıkıntı yok. Çok güzel çalışan şanzıman sistemleri. Motorla da çok güzel uyum içerisinde çalışıyor. Dediğim gibi hız sınırlandırması olmasa eminim daha yüksek hızlara bu motor gücüyle rahatlıkla ulaşabilecek kapasitede.
Otomobili genel olarak değerlendirecek olursak mesela plug-in olması bana göre dezavantaj. Diğer premiumlara göre, e, biraz eksi sayılabilir. Önden çekişli olması tabii ki bana göre dezavantaj. Diğer yine premiumlarla karşılaştıracak olursak biraz, e, eksi gibi. Fakat artıları da var. Ne bu artıları? Bir kere dışarıdan görüntüsü çok güzel otomobilin. Çok fazla ilgi çekiyor. Özellikle mesela farları ve stopları gece göründüğünde inanılmaz ilgi çekiyor. Hem de, e, gece görüşü otomobilin son derece güzel. Muazzam şekilde önünüzü aydınlatıyor. Dediğim gibi ekranında da zaten gece görüşü var. Kör noktaları, karanlık noktaları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu da ekstra bir özellik. Otomobili diğer premium otomobillerden, e, daha fazla ayıran özellikler içerisinde donanımını sayabiliriz ve malzeme kalitesini sayabiliriz. Malzeme kalitesi çok güzel. Hem deriyi çok güzel kullanmışlar, hem diğer krom aksamı, düğmeleri, her şeyi çok kaliteli otomobilin. Yani kalitesiz hiçbir şeye rastlayamıyorsunuz otomobilin hem içinde hem dışında. Fiyat olarak şu anda dört milyon beş yüz bin lira bandında bu otomobil, bu donanımda. Ee, tabii ki diğer premium otomobillere göre, rakiplerine göre daha ucuz. Onların ikinci elleri neredeyse bir E serisinin ikinci eli, bir beş serisinin ikinci eli o rakamlarda. Artık tercih size kalmış. İster sıfır bu donanımda, bu özelliklerde bir premium otomobil, isterseniz de ikinci elde aynı rakamlara diğer markalardaki premium otomobillerden tercih edebilirsiniz. Şimdi ben olsam bu otomobili tercih eder miyim? Ben olsam tercih ederim. Neden tercih ederim? Ben çünkü sürekli değişiklikten yanayım. Otomobil bir kere yollarda çok, e, gözümüzün alıştığı bir otomobil değil. Onun için gerçekten ilgi çeken bir otomobil. Hani böyle bir yerde duruyorsunuz, böyle gözler birden size doğru dönüveriyor. Çünkü tasarımı alışılmışın dışında bir tasarım. Dolayısıyla, e, ben bu otomobili beğendim. Alır mıyım? Alırım. D S dokuzda dolu dolu bir hafta geçirdik. Otomobilin eksilerini ve artılarını sizlere anlattık. Lütfen siz de merak ettiklerinizi yorumlarda belirtin. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.